Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde muhteşem bir saray varmış. Bu sarayda güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Ama kraliçe hiç mutlu değilmiş. Tek isteği güzel, şirin bir kız çocuğunun olmasıymış. Bir kış günü kraliçe pencere kenarında oturmuş dikiş dikerken parmağına iğne batmış. Hemen bir parça pamukla akan bir damla kanı silmiş ve o anda bir dilek dilemiş. Karlar gibi beyaz, bir pamuk kadar narin, gözleri en güzel mücevherlerden bile parlak, dudakları kırmızı, kalbi sevinç ve mutluluk dolu bir kızım olsa keşke. Bir gün iyi kalpli kraliçenin dileği gerçekleşmiş ve bir bebekleri olmuş. İsmini Pamuk Prenses koymuşlar. Sarayda çok mutlu bir şekilde yaşamaya devam ederlerken kraliçe hastalanmış ve bir gün gözlerini dünyaya kapamış. Kral başka bir kadınla evlenmiş. Bu kadın güzelmiş ama çok kötü bir kadınmış. Sihirli aynasının karşısına geçip "Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" demiş. Aynada, "Hayır efendim, en güzel sizsiniz" demiş. Kadın bu sözler karşısında çok mutlu olmuş. Bu kadın çok geçmeden şehirdeki düzeni bozmuş, iç karışıklığa sebep olmuş. Kral bu karışıklığı gidermek için saraydan ayrılmış. Tabii kadın buna çok sevinmiş. Bu arada Pamuk Prenses büyümüş, çok güzel bir genç kız olmuş. Bir gün yine bu kötü kalpli kadın aynanın karşısına geçip "Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" demiş. Ayna, "Var efendim, Pamuk Prenses sizden daha güzel" demiş. Kötü kalpli kadın bu duruma çok bozulmuş. Aklına bir fikir gelmiş. En güvendiği avcısını yanına çağırmış. "Bana Pamuk Prenses'in kalbini getireceksin" demiş. Sarayın güvenlikleri Pamuk Prenses'i kötü kalpli kadının yanına getirmişler. Kadın Pamuk Prenses'e "Burada kapalı yerde çok sıkılmışsındır. Birazcık ormana git. Orada temiz hava al, iyi gelir. Adamlarım seni koruyacak" demiş. Pamuk Prenses ormanda yürürken bir kuşun yere düştüğünü görmüş. Hemen yaralı kuşu eline alıp iyileştirmeye çalışırken arkasında onu koruyan kişi elinde bıçakla onu öldürmeye hazırlanmış. Ama Pamuk Prenses'in iyilik dolu kalbini gören avcı ona kıyamamış. Avcı, "Pamuk Prenses, sen ne kadar iyi kalpli birisin. Ben seni öldürüp kalbini kralın yeni karısına, yani üvey annene götürecektim.
Seni buraya bırakacağım. Sakın saraya bir daha gelme. Kötü kalpli kadın seni de beni de öldürür demiş. Pamuk Prenses ormanda ağacın dibinde oturmuş ve ağlamış. O sırada uyuyakalmış. Sabah olduğunda etrafında kuşlar varmış. Kuşları takip ederek küçük bir eve varmışlar. Pamuk Prenses, bu ne kadar kirli bir ev demiş ve evi temizlemeye başlamış. Bu evdeki eşyalar, yataklar niye bu kadar küçük diye düşünmeden edememiş. Karnı çok acıkmış. Küçük malzemelerle bir çorba yapmış ve yemiş. Daha sonra uykusu gelmiş, yukarı çıkmış ve odanın birinde yedi tane küçük yatak görmüş. Onları birleştirip uyumuş. Bu sırada yedi cüceler işlerini bitirmişler, eve doğru şarkı söyleye söyleye gidiyorlarmış. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz şarkısını söyleyerek eve doğru yürümeye devam etmişler. Eve vardıklarında, buraya ne oldu böyle? Evimizi böyle güzel kim temizledi? Mis gibi yemek kokusu var demişler. Bilgin düşünmüş. İyi birisi olmalı. Yoksa evi temizleyip yemek yapmazdı demiş. Uykucu, önce bir uyuyalım, ondan sonra sakin kafayla ne olduğunu anlarız demiş. Yatak odasına doğru gitmişler. Bir bakmışlar ki çok güzel bir kız yataklarında uyuyor. Kızın yanına gelmişler ve Pamuk Prenses uyanmış. Ne olur bana kızmayın demiş. Yedi cücelere her şeyi anlatmış. Yedi cüceler onu çok sevmiş. Sonra yedi cüceler de kendilerini tanıtmış. Uykucu, öfkeli, sakar, utangaç, bilgin, neşeli ve meraklı. Yedi cüceler ertesi sabah işe gitmek için hazırlanmışlar. Pamuk Prenses de onları tek tek öperek işe göndermiş. Bilgin, Pamuk Prenses'i kapıyı kimseye açmaması konusunda tembihlemiş. Yine bir gün kadın aynanın karşısına geçip, ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada demiş. Var efendim, yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses sizden güzel demiş. Kadın çok sinirlenmiş ve adamının ona ihanet ettiğini anlamış. Bu işi ben halledeceğim demiş. Yaşlı bir kadın kılığına girip Pamuk Prenses'in yaşadığı evin kapısına kadar gelmiş ve kapıyı çalmış. Ben yaşlı fakir bir kadınım, bana yemek verir misin? Demiş. Pamuk Prenses, bu yaşlı kadın bana zarar veremez diye düşünmüş. Pamuk Prenses onu içeri almış, bir güzel karnını doyurmuş. Yaşlı kadın, benim sana verecek param yok. Al bu kırmızı elmayı, ormanın en güzel elmasıdır. Bunu senin için kopardım demiş.
Yaşlı ve fakir kılığına bürünmüş kadın aslında onun üvey annesiymiş. Prenses zehirli elmadan ısırdığı gibi yere düşmüş. Akşam olduğunda eve dönen yedi cüceler prensesi yerde yatarken gördüklerinde çok üzülmüşler. Prensesin yanında ısırılmış elmayı gören bilgin bunun zehirli bir elma olduğunu anlamış. Prensesi cam bir fanusun içine koyup yüksek bir yere çıkarmışlar. Günlerden bir gün bir prens ormandan geçerken cam fanusun içinde yatan Pamuk Prenses'i görmüş ve ona aşık olmuş. Cam fanusu açıp Pamuk Prenses'e dokunduğu anda Pamuk Prenses gözlerini açmış ve uyanmış. Her şeyi prense anlatan Pamuk Prenses o kadının saraydan kovulmasını sağlamış. Pamuk Prenses ile prens evlenip çok mutlu bir hayat sürmüşler.